Çocukken gün battı mı bir köşede ağlardım. Nihayet döne döne aynı noktaya vardım. Huzur herkesin aradığı ama kimsenin kimseye vermediği bir nimettir. Sizi üzen üzsün, ağlatan ağlatsın. Tebessümün en manalı olacağı yer mahşer alemi olacaktır. Sessiz insanlar doğru insanların yanında konuşkan olurlar diye bir cümle okudum. O kadar doğru ki. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan Allah'ım! Ey bu muhteşem kainatın, gece ve gündüzün sahibi olan Allah'ım! Ey bedenimize ve ruhumuza şifa veren Allah'ım! Bedenimizi ve kalbimizi hastalıklardan arındır. Sisli, puslu, fırtınalarla dolaşan avare ruhumuza Şafi isminle şifalar ver ya Rabbi. Herkes ölüp gidiyor, bir sen mi kalacaksın? Ha iki gün fazla, ha iki gün az yaşayacaksın. Ateşte kül, toprakta gül olacaksın. Mühim olan yaşarken insan olacaksın. Ömür dediğiniz nedir? 3 gün hilal, 3 gün bedir. Haftaya boş kalır sedir. Say bir karış, say bir adım. Geçti gitti, anlamadım. Sevgi insanoğlunun içinde yaşayabileceği tek iklimdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuş ki, dünyada hüznü çok olanın ahirette rahatı çok olacaktır. Ümitsiz olma, unutma, sabrın ömrünü, şükrün gönlünü güzelleştirir. Parayla satın alınamayacak şeyleri severim. Kalp, edep ve samimiyet ve iyi niyet.
Her yaşta aynı pencereden farklı gözlerle bakar insan. 20'sinde kelebek dolu bir bahar, 30'unda kışı olmayan sonbahar, 40'ında hiç bitmeyen ikinci bahar. Ömrün yaşın kadar değil, yaşadığın kadar. Sevdiklerine bağlı ol ama bağımlı olma. Fedakar ol ama kendini feda etme. Dünü unutma, saplanıp kalma. Sabret ama katlanma. Eleştir ama suçlama. İste ama ısrar etme. Dinleyen olmadığından değil, anlayanı olmadığından sessizleşir insan. Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder.
Büyük bir alime sormuşlar. Neden bu kadar sakinsiniz diye. Demiş ki, benim rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım ve sakinleştim. Allah'ın beni daima gördüğünü anladım ve haya ettim. Benim işimi kimsenin yapamayacağını anladım ve çalışmaya koyuldum. Anladım ki işimin sonu ölümdür ve ona hazırlandım. Anladım ki iyilik ve kötülük her ikisi de kalıcıdır. Dolayısıyla iyiliklerimi çoğalttım ve kötülüklerimi terk etmeye çalıştım. Hayat sırtımıza örülen bir kazak gibidir. Çilelerden örülen. Hayat kısacık bir hülya, uyanıkken görülen. Bazen bitmek bilmeyen dertler yağmur olur üstüne yağar. Ama unutma ki rengarenk gökkuşağı yağmurdan sonra çıkar. Gülmek her zaman mutlu olmak için değildir. Bazen öyle gülmeler vardır ki en büyük acıları gizlemek içindir. Bazen mutluluğu bulmak için üzüntü, sessizliği takdir etmek için gürültü ve varlığa değer vermek için yokluk gerekir. Çok karışığım. Bir yanım olabildiğince huzursuz ve yorgun, diğer yanım mucizelerin ve düşlerin gerçek olabileceğine halen inanıyor ve heyecanını koruyor. Bu iki yön arasında ben eziliyorum. Hayat dediğin nedir sence? Yaşanan gün mü yoksa sen farkında olmadan tükenip giden ömür mü? Her yaşta aynı pencereden farklı gözlerle bakar insan. 20'sinde kelebek dolu bir bahar, 30'unda kışı olmayan sonbahar, 40'ından sonra hiç bitmeyen ikinci bahar. Ömrün yaşın kadar değil, kendine ayırdığın zaman kadardır.
Onun gönülde açtığı hicran yarasından ötürü sızlanma. Onun verdiği dertten şikayet ederek ağlama. Hastayım diye feryat etme. Ben yüzlerce can verdim, bu belayı satın aldım, demiş Hazreti Mevlana. İki çocuklu bir aile hafta sonunu piknik yaparak geçirmeye karar verirler. Piknik yerine varınca çocuklar babaları ile birlikte yürüyüşe çıkar. Uzun bir yürüyüşten sonra oldukça yorulan çocuk yalvarırcasına bakan gözlerle "Babacığım çok yoruldum. Lütfen beni kucağında taşır mısın?" der. Baba "Ben de yorgunum oğlum" der. Derdimesine ama çocuk ağlamaya başlar. Baba tek kelime etmeden hemen ağaçtan bir dal keser. Dalı bıçakla biraz biçimlendirip çocuğa zarar vermeyecek bir biçimde yontar. Sonra da dalı oğluna verir. "Al oğlum, sana güzel bir at" der. Çocuk sevinçle dal parçasından yontulmuş ata biner ve sıçrayarak ata vurarak annesinin yanına doğru gitmeye başlar. Babasını ve ablasını geride bırakmıştır bile. Baba kızına gülerek "İşte yaşam budur kızım. Bazen zihnen ya da bedenen kendini çok yorgun hissedeceksin. İşte o zaman kendine değnekten bir at bul. Neşe ile yoluna devam et. Bu at bir arkadaş, bir şarkı, bir çiçek, bir şiir ya da bir çocuğun tebessümü olabilir. Değnekten atınız hiç eksik olmasın."